Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanı, tutuklu belediye başkanı Ahmet Özer'in aynı zamanda avukatı ve kızı Seraf Özer. Seraf Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar.
Bugün burada yaşananlar nelerdi? Siz buradan nereye yürümek istediniz ve devamında neler yaşadınız?
Evet, bugün sevgili meslektaşım Mehmet Pehlivan'ın tutuklanması üzerine savunma hakkının susmayacağını haykırmak üzere burada bir araya geldik. Anayasal hakkımız olan protesto ve protesto hakkımızı kullanarak burada Kaboğlu hocamız ve Erinç Başkanımız bir açıklama yaptılar. Avukat susarsa halk susar, halk nefessiz kalır. Dolayısıyla bu aslında sadece avukatları ilgilendiren bir mesele değil. Biz burada her bir yurttaşımızın savunma hakkını savunmak üzere buradayız. En nihayetinde 30 Ekim 2024'te kıymetli babam Profesör Doktor Ahmet Özer'in haksız ve hukuksuzca tutuklanması akabinde devam eden süreçte artık konu savunmaya da gelmiş durumda. Dolayısıyla biz buna sessiz kalmamak üzere bugün buradayız. Açıklama yapıldıktan sonra biz evimizdeyiz, Çağlayan Adliyesi'ndeyiz ve diğer evimiz olan İstanbul Barosu'na yürüyeceğimizi bildirdi Sayın Erinç Sağkan. Fakat bununla ilgili izin verilmediği yönünde bir açıklama yapıldı. Bunun gerekçesini de bilmiyoruz. Açıkçası şu çok üzücü ve acı. Ben cübbemle buradayım. Polis arkadaşlarımız resmi kıyafetleriyle buradalar. Onlar işlerini yapmaya çalışıyorlar. Bizler işimizi yapan, savunmayı temsil eden kişiler olarak cübbelerimizle buradayız ve birbirimizle karşı karşıya geliyor oluşumuz aslında ülkenin ne kadar sert ve soğuk bir iklimden geçtiğini gösteriyor. Daha demin sizle sohbet ederken de söylediniz. Yani vatandaşlar avukatları bunları yapıyorlarsa bize neler yapmazlar kaygısı ve korkusuyla yaşıyorlar artık. Dolayısıyla biz bugün buradan İstanbul Barosu'na yürümek istediğimizde gördüğünüz üzere dört bir yanımız ablukayla çevrilmiş durumda. Ve açıkçası herhangi bir arbede yokken, sadece duruyorken bile üzerimize çevik kuvveti yönlendirme yönünde aksiyon alan ne yazık ki bazı polis arkadaşlarımız oldu. Bu gerginliğe hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani açıkçası biz birbirimizin düşmanı değiliz. Biz burada en nihayetinde anayasal hakkımızı kullanmak üzere buradayız. Biz avukatların sesi kısılırsa vatandaşın sesi kısılır diyorsak biz burada yürüyüş hakkımızı kullanmak istiyoruz. Adliyeden çıkamıyoruz. Arkadaşlarımızın bir kısmı adliyeye alınmadılar. Orada da bir arbede yaşandı. Bunların hepsi çok üzücü görüntüler.
Ve açıkçası burada bu üzücü görüntülere şahit olurken şunu düşündüm. Biz bu şekilde iç cepheyi nasıl güçlendirebiliriz veya bir barışı nasıl tesis edebiliriz? Çünkü günden güne gerçekten bir iç küslük ve düşmanlaştırma söz konusu. Yani polis avukat karşı karşıya gelmemeli. Biz ülkemiz olarak bunu hak etmiyoruz. Veya avukat Mehmet Pehlivan neden tutuklandı? Bir avukat nasıl hedef haline getirilebilir? Bunlar makul şeyler değil. Anayasadaki düzenlemelerimiz çok açık. Burası bir hukuk devleti ise bunları yaşamıyor olmamız gerekiyor. Yani çıkıp Türkiye köklü bir hukuk devleti deyince hukuk devleti olmuyoruz yani. Avukatla çevik kuvveti karşı karşıya getirmek hangi aklın ürünü olabilir yani? Bu gerçekten dünyanın neresine giderseniz gidin şu görüntü ilgi çekici. Ve ben gerçekten kahroluyorum böyle bir durum içerisinde kalmış olmaktan dolayı. Yani biz Çağlayan Adliyesi'nden çıkıp baroya, evimize neden yürüyemiyoruz? Bunda nasıl bir mahsur var? Bunun gerekçesi ne? Bu yani izin vermiyoruz diye açıklama yapıldığında baro başkanımız da, Barolar Birliği başkanımız da biz izin istemiyoruz. Biz avukatlar olarak zaten bu hakka sahibiz dedi. Çok doğru bir şey vurguladı. Fakat gelin görün ki adliyeden nasıl çıkacağımızı <laughs> düşündüğümüz bir durumdayız şu an. Gerçekten çok üzücü. Ülkem adına, her biriniz adına çok endişe duyuyorum ve üzülüyorum. Fakat şunu unutmayın. Olağanüstü dönemler olağanüstü mücadele gerektirir. Asla çekilmek istenen şiddete, hukuksuz, antidemokratik görüntülere mahal vermeden biz sahip olduğumuz, çünkü bizim bir anayasamız var, sahip olduğumuz haklar çerçevesinde demokratik yollardan sesimizi yükseltmeye ve hakkımızı aramaya devam etmeliyiz. Yani bu korku iklimine boyun eğmemeliyiz diye düşünüyorum.
Son bir soru olsun. Kuşkusuz sizin burada olmanızın ayrı bir sembolik anlamı da var. Zira babanız Ahmet Özer'den bahsettiniz. Esenyurt'un seçilmiş belediye başkanı. Aslında her şey biraz da babanızın tutuklanmasıyla başlayan bir olaylar zinciri gibi gelişti. Şimdi bunları genel olarak değerlendirdiğinizde İmamoğlu'na ve devamında avukat Mehmet Pehlivan'a uzanan bu süreci siz aynı zamanda Ahmet Özer'in avukatı olarak nasıl değerlendiriyorsunuz ve Ahmet Özer nasıl değerlendiriyor görüşlere gittiğinizde? Onun durumu nasıl? Onun da değerlendirmeleri var mı?
Öncelikle babamın çok güçlü ve dirayetli olduğunu söylemek istiyorum. Yani artık herkes biliyor ki bizim çok yakın bir baba kız ilişkimiz var ama ben bu süreçte babama çok daha fazla hayranlık duydum. Dirayeti, gücü, hala süreci akılla yürütüyor olması. Yani yaşadığımız bu hukuksuzluklar silsilesinde tabii Ahmet Özer Belediye Başkanı sıfatından önce çok önemli bir sıfata sahip bilim insanı. Dolayısıyla hala yaşadığımız bir takım hukuksuzlukları akılla irdelemeye çalışıyor. Fakat akılla, hukukla izah edemediğimiz bir takım süreçlerden geçiyoruz maalesef. Çok doğru söylediniz. 30 Ekim 2024'te Esenyurt Belediye Başkanı'nın haksız ve hukuksuzca tutuklanması akabinde Her gün yeni bir gözaltına ve tutuklamaya uyanıyoruz. Yani bu hepimiz için kaygı verici ama açıkçası ben de babam da umutsuz değiliz. Çünkü yani umudumuzu kaybedersek zaten her şeyi kaybetmiş oluruz. Umutla mücadelemizi sürdürmemiz gerektiğini düşünüyorum. Asla demotive olmamalıyız, moralli olmalıyız. Bu aynı zamanda psikolojik bir savaş. Bu psikolojik savaşta güçlü kalmak da bu mücadelenin bir parçası. Dolayısıyla açıkçası çok, yani ben cezaevine gittiğimde avukat kabinlerinde gördüğüm insanları, işte gerçekten bir mecliste bu kadar milletvekili topluluğu görebilirsiniz. İşte sürekli milletvekillerinin ziyaret ettiği, avukat kabinlerinde belediye başkanlarının, üst düzey bürokratların olduğu çok üzücü bir görüntü var orada. Dün de Fatih Altaylı tutuklandı ve Silivri 9 Nolu'ya götürüldüğü bilgisini edindim. Çok üzücü açıkçası, yani biz aydınları, sanatçıları, gazetecileri, yazarları, seçilmişleri tutuklayarak güçlü bir iç cephe inşa edemeyiz yani. Ve bunu her zaman söylüyorum. Kendi elimizde kendi kuyumuzu kazmamamız gerektiğini düşünüyorum. Yani inanın şu an ben Silivri 9 Nolu'yu Aydınlar Müzesi olarak görüyorum. Entelektüeller Müzesi olarak görüyorum. Yani ülkemizin geçtiği bu önemli süreçte Ahmet Özer neden içeride? Yani biz onun aklına, fikrine, üretmesine ihtiyacımız var. Bizim böyle değerlere sahip çıkmamız gerekiyor. Gerçekten ben ama buna dair umudumu hiç yitirmiyorum. İşte burası bir hukuk devleti değil, işte burada hukuk yok dersek bu gayrimeşru durumu meşrulaştırmış oluruz. Dolayısıyla bizim topumuzda, tüfeğimizde, silahımızda hukuktur. Dolayısıyla hukuku savunmaya ve umudumuzu hiç yitirmemeye mecburuz. Herkesin bu bilinçle hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum. Buradan da sevgili babam izliyorsa ona çokça sevgiler. İlke TV ailesine de çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Kulaklarınızı çınlatıyoruz ara ara babamla.